Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün sizlerle 2. dönem 2. matematik yazılısından inşallah 100 almak için birlikte çalışacağız. Hemen başlayalım. Bir kutuda bulunan topların 7 tanesi kırmızı, 10 tanesi mavidir. Buna göre bu kutudaki mavi topların sayısının tüm toplara oranı. Evet, maviler kaç tane sevgili öğrencim? 10 tane. 10 tane mavimiz var. Tüm toplar kaç tane? 7 tane kırmızı, 10 tane mavisi topladığımızda ne yapar? 17 yapar. Mavilerin tüm topları oranı 10 bölü 17 yapar. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi bir sayının yarısının 7 eksiği? Bakın bir tane sayımız var. Bu sayının yarısı. Bu sayıyı 2'ye bölüyorum. Eksi, evet, 7 eksi sevgilerim. X bölü 2 eksi 7 olacak. Cevabımız A şıkkı. Öğrencilerin yaptığı hatalar genelde ne olur? Yani x eksi 7 bölü 2. Yani şu B şıkkını bazı öğrenciler çeldirici olarak görebilir. Buna dikkat edelim. Yanda verilen cebirsel ifadenin x eşittir 41 için değeri. Yani x yerine 41 koyacağız. 41 artı ne olacak? 15 bölü 8. Evet, 41 ile 15 topladığımızda ne yapar? 56 bölü 8. O da ne yapacaktır? 7 yapacaktır. Bir okulun kantin yetkilisi kantinde satılması gereken ürünleri belirlemek için anket uyguluyor. Evet, aşağıdakilerden hangisi kantin yetkilisinin anket seçeceği örneklem olamaz? Şimdi sevgili öğrencilerim, kantinde satılacak ürünlerle ilgili bir anket yapılacaksa bunu sevgili öğrencilerim kimle yapmak lazım? Bakın tekrar okuyorum. Kantinde satılması gereken ürünleri belirlemek için anket uyguluyor. Kim olamaz diye söylüyor. Kantinde alışveriş yapmaya münasip olan öğretmenlerle, öğrencilerle, velilerle ne yapılsın diye yapılabilir sevgili öğrencilerim. Örneklem grubu hizmetliler buraya uygun olmayacaktır. Yukarıda verilen sayıların aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama neydi? Tüm sayıların ortalamasını alıyorduk. Ne yapıyorduk? Bunların hepsini sevgili öğrencilerim toplayacaktık. Kaç tane sayı varsa ona bölecektik. Bakın 5, 11 daha ne yapar? 16, 23, 33, 53, 55, 85, 90. Evet, ne yaptı? 120. Bölü kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sayıyı bölüyoruz. Bak tekrar ediyorum. Hepsini topluyoruz. Kaç tane sayı varsa bölüyoruz. 120 bölü 6 ne yapacaktır? 20 yapacaktır. 30 derecelik açının tümleri. Bakın tümlem ne demek? Evet, 90'dan kalan farkı. Bütünleri de 180'den farkı demek. Yani 30 derecelik açının tümlemi ne olur sevgili öğrencilerim? 30, 90'dan bunu çıkardığımızda ne kalacak sevgili öğrencilerim? Tümleri 60 olacak. 180'den 30 çıkardığımızda bütünleri ne olacak? 50 olacak. Şimdi bunlara göre baktığımızda bunların toplamını soruyor. 60 ile 150 topladığımızda ne yapacak? 210 yapacak.
Aşağıda verilen paralel kenarın hangisinin yüksekliği doğru çizilmiştir diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, bak bu yarıdan ama zaten olmaz. Şuradan şuraya olması lazım değil mi? Bak şu köşeden başlayıp çizmemiz lazım. Yarıdan başlamış. Bu kabul edilemez. Bu da bakın yarıdan başlamış. Şuradan gelmesi gerekiyordu. Bu da kabul edilemez. Bu sevgili öğrencilerim bakın dikmesi doğru olmuş. Doğru olan bu zaten. Buradaki hata sevgili öğrencilerim bakın dikme böyle paralel bir şekilde dikme olmalı. Dikme nasıl olması lazım? Yükseklik şu şekilde ne yapması lazım? Şuradan başlayacaksa bu şekilde bir dikme yükseklik çizebilirdi. Bunu bakın bu şekilde yatık bir şekilde dikme yanlış olmuş. Yanda noktalı kağıtta verilen üçgenin alanı kaç birimdir? Üçgen alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. Taban kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5. Yükseklik bakın 1, 2, 3, 4 sevgili öğrencilerim. O zaman nasıl yapıyoruz? Alanımızı şurada yapalım. 5 taban çarpı yüksekliğimiz kaç? 4 sevgili öğrencilerim. Bölü 2 yapıyoruz. 5 kere 4 20 bölü 2'den 10 bizim alanımızdır. Yanda noktalı kağıtta verilen şeklin alanı tamamını bulup sevgili öğrencilerim şurasını çıkartacağız mecbur. Başka türlü bulamayız. Bunu bir dikdörtgen gibi düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burası 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 8. Bu tam bütün bir dikdörtgen gibi düşünseydik 8 kere 5 olacaktı. 8 çarpı 5 ne olacaktı alanı? 40 olacaktı. Şimdi sevgili öğrencilerim şu paralel kenarın alanı buradan çıktığına göre bu nasıl? 1, 2, 3, 4, 5. Burası 5. Yükseklik nasıl? Bakın 1, 2, 3. Şurası da kaç? 3 sevgili öğrencilerim. O zaman ne yapıyoruz? Paralel kenarın alanı kaç? 5 çarpı 3'ten 15. Bütün alandan paralel kenarı çıkartıyoruz. 40'tan 15'i çıkartıyoruz. 35 pardon 25 kalıyor. Evet, 25 bizim alanımızdır. Yanında kare içinde verilen çember karenin kenarlarına değmektedir. Evet, temas ediyor. Buna göre karenin çevresinin uzunluğu ne kadardır diye soruyor sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili öğrencilerim bizim şuradan bakın. Şu yarıçap 5 ise evet şu tarafta nedir? Eşit olacağı için burası da 5 olacaktır. Bakın 5 5. Burası temas ediyorsa bu şurası 5 5 10 oldu. Aynı uzunluk bakın şuraya eşit değil mi? Burası 10 ise burası da 10 olacak. Zaten eşit olduğu için karenin her tarafı 10 10 10 olacak. O zaman ne oldu sevgili öğrencilerim? 4 tane 10 yani 40 bizim çevremiz oldu. Yarı çapının uzunluğu 7. Pi'miz de 3 ise çemberin uzunluğu. Evet, bizim buradaki formülümüz neydi sevgili öğrencilerim? 2 çarpı pi çarpı r. Bakın böyle öğrenmiştik. 2 çarpı pi'yi kaç alın demiş? 3 alın demiş. Yarıçapımız kaçmış? Bakın r neydi? Yarıçap. Zaten yarıçap bize 7 olarak vermiş. O zaman 2 kere 3 6. 6 kere 7 de ne yapar? 42 yapar bizim çemberin uzunluğu.
Yanda verilen eş küplerden oluşmuş çapın hacmi kaç birim küptür diye söylüyor. Evet. Yapının hacmini bulacağız. Şimdi şuradan baktığımızda 1, 2, 3 tane bakın. 3 tane burada var. Bakın bunun arkasında da 3 tane bu şekilde var. 3 tane de bu sırada var sevgili öğrencilerim. Ne oldu? 6 yaptı. Üste bakıyorum şimdi bir tane burada var. Yine aynı şekilde bakın 3 tane şu sırada 3 tane var. Şu sırada 2 tane var. Şu sırada da ne oldu? 1 tane var. Bakın 3, 6, 9, 10, 12, 13 tane yapmış oldu. Evet, yine küpleri sayacağız. Hacmini sorduğu için sevgili öğrencilerim yukarıdaki gibi tek tek saymamıza gerek yok. Ne yapabiliyorduk? Taban çarpı, evet, uzunluk çarpı yüksekliği yapabiliyorduk. Burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burayı kısaca yapacağız. 5. Evet, 1, 2, 3 sevgili öğrencilerim. Derinliğimiz, yüksekliğimiz de ne oldu? 2 oldu. 5 çarpı 3 çarpı 2. Bakın şu şekilde 5 çarpı 3 çarpı 2. 15 çarpı 2'den 30'u ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Uzun uzun yaparsak ne olur? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bu sırada var sevgili öğrencilerim. 5 tane bu sırada var. Ne oldu sevgili öğrencilerim? 10. Bakın 1, 2, 3 tane arka arkaya olduğu için. Evet, ne oldu burada? 10 burada. Şu sıra 10 tane. 10 tane burada 20. 10 tane de burada yine 30'u bulursunuz. Yanda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi 240 cm3 olduğuna göre yüksekliği kaçtır? Nasıl buluyorduk? Bakın uzunluğumuz, derinliğimiz, yüksekliği çarpacağız. Yani 8 çarpı 5 çarpı sevgili öğrencilerim yükseklik kaç olacakmış? 240 cm3 olacakmış. 8 kere 5 40. 40 ile yüksekliği çarpmışız. 240 çıkmış. O zaman yüksekliği nasıl buluruz? 240'ı 40'a bölerek 24 bölü 4'te ne yapacaktır? 6 yapacaktır. Bir ayrıtının uzunluğu 6 cm olan küpün hacmi. Bakın şöyle yaptığımızı düşünürsek. Şöyle sevgili öğrencilerim. Evet. Bir ayrıtının uzunluğu kaçmış? 6 burası olacak. 6 burası olacak. 6 ne olacak? Yüksekliği olacak değil mi? Bakın şurası, şurası hep eşit olduğu için 6 çarpı 6 çarpı 6 değil mi? Bakın uzunluk, derinlik, yükseklik çarptığımızda 36 çarpı 6 o da ne yapacaktır? Bakın 36 çarpı 6 kere 6 36, 6 kere 3 18, 3 de elde 216 yapacaktır. Tekrar ediyorum bakın bir ayrıttan kastı. Bakın şunu küp gibi düşünürseniz şurası 6. Burası da 6 olacak. Yüksekliği de 6 olacak. Küpün her tarafı eşit olduğu için. Ne yapıyorduk? Bakın bunların üçünü çarparak hacmini buluyorduk. Evet. Kare prizma için hangisi yanlıştır? 6 tane yüzü var. Doğru. 8 tane köşesi var. Evet. Doğru. 4 yukarıda, 4 aşağıda. 12 tane ayrıtı var. Doğru. Bütün yüzeyleri karesel olursa kare prizma mı olur? Hayır. O zaman ne olurdu sevgili öğrencilerim? Küp olurdu. Burada yanlış yapılmış. Aşağıda verilen ilişkiler hangisi doğrudur?
5 santimetre kare 50 milimetre kare. Sevgili öğrencilerim, santimetre kare, milimetre kare, bakın 5 ne yapıyoruz? 100 ile çarpacağız. Ne olması lazım? 500 olması lazım. Yanlış olmuş. 13 bakın metre, sevgili öğrencilerim, desimetre, santimetre, milimetre. Bunların arası 10 artı fakat kareli olduğu için yüzer yüzer iniyoruz sevgili öğrencilerim. Bunları bu şekilde inerken 13 metrekare santimetre inerken bakın sevgili öğrencilerim 100 buraya inecek. 100 de buraya inecek. 10.000 olacak. Bakın yine 130.000 olacak. Burayı yine ne yapmış? Yanlış yapmış. Şuna bakalım şimdi sevgili öğrencilerim. Metreden sonra nasıl gidiyordu? Metrekare, evet, dekametre, hektometre, kilometre gibi yaptığımızda bunları da bakın kare yaptığımızda sevgili öğrencilerim bunların arasında ne olacak? Yüzer yüzer gitmiş olacak. Kilometreyi metrekareye bakın. 100 çarpı 100 çarpı 100. Şöyle olacak yani 100 çarpı 100 çarpı 100 düşündüğümüzde 2, 4, 6 tane 0 atacak. Bakın 3, bakın 6 tane 0 eklemiş. Bunu doğru yapmış. Dekametreyi metreye çevirirken bakın arada bir fark olduğu için ne yapacak sevgili öğrencilerim? 100 ile çarpacak. 20'yi 100 ile çarptığında bakın ne olması lazım? 2000 olması lazım. Burada bir sıfırı yanlış yapmış. Aşağıda verilen ilişkilerin hangisi yanlıştır diye söylüyor. Şimdi 1 hektar 10 dekar dediğinde zaten nasıldı sevgili öğrencilerim? Hektar sıralamamız nasıldı? Dekar ve ar vardı. Bunlar aşağıya doğru birbirlerinin kaçar katıydı? 10 katıydı. Hektar dekarın 10 katı doğrudur. Yani bir dönüm 1000 metrekare, bu da doğrudur. 1 hektar 10.000 metrekare, evet bu da doğru değil mi? Bakın burası ar neydi? Metrekarenin 100 katıydı. Yukarı doğru bakın. 1000 katı, bu da 10.000 katı olacak. Bu da doğru olacak. 100 dekar 1 ar demiş sevgili öğrencilerim. Bu da ne olmuş? Yanlış olmuş. Yanlış olan burasıdır. Nasıl olmasa zaten dekar arın katı zaten sevgili öğrencilerim. Ters yazılmış zaten. Burada yanlışlık var. Yani dekar ardan daha büyüktür. Aşağıda verilen hacim ve sıvı ölçüleriyle dönüşümler yanlış olanı soruyor yine sevgili öğrencilerim. Evet, litre, santilitre. Yine sıralama nasıl? Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Bu sıralamaya göre baktığımızda şimdi 3'lere bakılmayalım. Yani litre, desilitrenin 10 katı, santilitrenin 100 katı. Yani 3, bakın 100 katı alınmış. Burası doğrudur. Evet, desimetre küp zaten 1 litre neye eşitti? 1 desimetre küpe eşitti. Bakın 5, 5 bunlar da doğrudur. Mililitre de santimetre küpe eşitti sevgili öğrencilerim. 140'a 140 bu da doğrudur. Evet, o zaman yanlış olan burası olmuş oluyor. Santimetre küp, milimetre küp. Sevgili öğrencilerim, bunların aralarında katlar onar değil, bakın küplü olduğu için bunların araları biner biner artacağı için 8000 olması gereken 80 yazmış. Yanlışlık yapılmış.
Her gün 20 desilitre süt içen bir aile 30 günde kaç litre süt içer? Evet, 30 günde 30 çarpı 20 desilitre, yani 600 desilitre ne yapacaktır? Süt içecektir sevgili öğrencilerim. Evet, 600 desilitre. Ama bize ne diye soruyor sevgili öğrencilerim? Litre diye sorduğu için bunu ne yapmamız lazım? Litreye çevirmemiz lazım. Litre, desilitre, bakın santilitre, mililitre. Bunları onar onar düşürdüğümüzde 600 desilitre kaça denk gelecektir? Bakın desilitreyi litre çevirmek için 10'a böleceğiz. 60 litre yapmış olacak sevgili öğrenciler. Veyahut da başta çevirebilirsiniz şurayı. Mesela 20 desilitreyi ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? 2 litre. Başta çevirirsiniz. Bunu 30 ile çarptığınızda bu şekilde 30 çarpı 20'den ne yapar? Pardon. Evet, 30 çarpı 2'den 60 litreyi bulmuş olursunuz. Evet sevgili öğrencilerim, yazılımız bu kadar. Bu birinci örneğimiz. İnşallah 100 alırsınız. Bir iki örnek daha çekeceğim. Bu hafta değilse yazılarınız. Önümüzdeki hafta diğer örnekleri de lütfen izleyin. Notlarınızı bize yazarsanız seviniriz aldığınız notları. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.